Sırada bir operasyon haberi var. Yasa dışı bahis ve siber dolandırıcılık operasyonlarına bir yenisi daha eklendi. altı ilde düzenlenen baskınları İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Ayrıntılar için Eren Coşkundili karşımızda. Eren, seni dinliyoruz.
Orkun Yazgan, büyük bir operasyondan bahsediyoruz. altı ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda bir milyar liralık dolandırıcılığında aslında önüne geçilmiş oldu ve o operasyonlarda da kırk dört şüpheli yakalanmış oldu. Aslında şüpheliler nitelikli dolandırıcılık, bilişim sistemine girme, yasa dışı bahis suçlarını işliyorlardı. Peki bunu nasıl yapıyorlardı? Aslında sahte internet siteleri oluşturarak kurbanlarını ağlarına düşürmeye çalışıyorlardı. Sosyal medya üzerinden para kazanma vaadiyle insanları kandırıyorlardı ve bunun için de kripto para üzerinden para kazandırabilecekleri vaadinde bulunuyorlardı ve bu yöntemle de yüzlerce kişiyi de ağlarına düşürdüler. Sahte siteler kurarak güven kazandılar. Bunun yanı sıra yine telefon aramalarıyla da insanların bilgilerine ulaşabilmek için de yine e, yasa dışı yollarla kişi, kişisel verileri ele geçirdiler. İnternet üzerinden yasa dışı sorgu panelleri kullanarak da yine yüzlerce kişinin bilgilerini ele geçirdiler ve bu sayede o kişilere ulaşarak da yine telefon üzerinden de dolandırıcılık yaptılar. Vatandaşların kişisel bilgilerini çaldılar. Yasa dışı bahis siteleri üzerinden de yine sosyal medya platformları üzerinden de yaptıkları reklamlarla kurbanlarını ağlarına düşürüyorlardı ve bir milyar liralık işlem hacminden bahsediyoruz. Büyük bir operasyon. Yine son zamanlarda çokça anlattık. Siber dolandırıcılık operasyonlarına bir yenisi daha eklenmiş oldu. altı ilde polis harekete geçti. Kamera görüntüleri incelendi. Teknik ve fiziki takip tamamlandı ve belirlenen adreslere altı ilde baskın yapıldı. İstanbul, İzmir, Artvin, Bursa, Antalya gibi çok sayıda ilde eş zamanlı operasyonlar vardı ve o operasyonlarda, o kapsamlı operasyonlarda kırk dört şüpheli yakalanmış oldu ve şüphelilerden de yirmi dördünün e, tutuklandığını belirtelim. on ikisi hakkında da adli kontrol kararı verildi. Tabii bu işlemleri gerçekleştirirken, yüzlerce kişiyi dolandırırken de kullandıkları çok sayıda materyalde ele geçirilmiş oldu. Dediğimiz gibi Orkun Yazgan, büyük bir operasyon, bir milyar liralık bir işlem hacminden bahsediyoruz. Tabii operasyonu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu demiştik. O da operasyonu gerçekleştiren ekiplere teşekkür etti ve operasyonların, yeni operasyonların, siber dolandırıcılık operasyonlarının devam edeceği sinyalini verdi ve Karavatan'da olduğu gibi siber vatanda da sanal devriyelerimizle suç ve suçlularla mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz notunu düştü sosyal medyada yaptığı paylaşımda. Dediğimiz gibi bir milyar liralık büyük bir operasyondan bahsediyoruz. Belirlenen adreslere altı ilde operasyon gerçekleştirildi ve kırk dört şüpheli yakalanmış oldu diyelim ve sözü size bırakalım.
Büyük hacimli, geniş çaplı bir operasyon detayları Eren Coşkundili aktardı. Eren'e teşekkür edelim.